Birleşik Krallık'ta sanayi devriminin başlangıcından bu yana önemli bir rol oynayan kömür enerjisi dönemi, Ratcliffe-on-Soar kömürlü termik santralinin kapanmasıyla sona erdi. Türkiye, 2024'ün ilk yarısında eklediği 426 megawattlık rüzgar enerjisi kapasitesiyle Avrupa'da karasal rüzgar enerjisi artışında 5. sırada yer aldı. Avrupa Çevre Ajansı, Avrupa'nın bina stoğunun sürdürülebilir hale getirilmesinin yeşil dönüşüm hedefleri için kritik olduğunu vurguluyor. Uluslararası Sürdürülebilir Kalkınma Enstitüsü'nün araştırmasına göre G20 hükümetleri yenilenebilir enerji kaynaklarına kıyasla fosil yakıtlara 3 kat daha fazla harcama yapıyor. Uluslararası Yenilenebilir Enerji Ajansı tarafından yayımlanan Yenilenebilir Enerji ve İstihdam 2024 raporuna göre yenilenebilir enerji sektörü geçtiğimiz yıl rekor bir artış göstererek dünya genelinde istihdamı %18,2 oranında arttırdı ve toplam çalışan sayısını 16,2 milyona çıkardı. Solar 3 Gigawatt Yönetim Kurulu Başkanı Yusuf Bahadır Turhan, güneş enerjisi sektöründe ithal hücrelerle üretilen yerli güneş panellerinin teşvik kapsamından çıkarılmasına dikkat çekerek, Türkiye'nin güneş enerjisi üretiminde önceliğinin hücre üretimine odaklanmak olduğunu vurguladı. Şura Enerji Dönüşümü Merkezi'nin hazırladığı Net 0 2053, Türkiye'de karbonsuz enerjiye geçişin sosyoekonomik etkileri raporuna göre, Türkiye'deki enerji dönüşümünün faydaları, dönüşüm sürecinin maliyetlerinin yaklaşık iki katına çıkacağı tahmin ediliyor. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar'ın yenilenebilir enerji kaynak alanı ihalesinin yapılacağını duyurmasının ardından yatırımcılar ve ekipman üreticileri projenin detaylarının kısa sürede açıklanmasını bekliyor. Fraunhofer Enstitüsü'nün yeni yayımladığı bir rapor, deniz üstü hidrojen üretimi ve enerji adaları sisteminin Almanya'ya yıllık 4 milyar avro tasarruf sağlayabileceğini ortaya koydu.